İzlenmelere ulaşmasından sonra Çin film şirketi yeni projesinin bütçesini iki katına çıkardı. Bu filmdeki dövüş sahnelerini de o çekiyordu ancak bu sıralar ağrıları vardı. Sırtında ağırlıklarla çalıştığı dönemden kalma bir travması vardı. Ancak o her şeye rağmen bir aksiyon filmi yıldızı olarak gittikçe gelişiyordu ve her haliyle eskisinden çok daha iyiydi. Ancak bir gün doktorlar artık durması gerektiğini söyleyerek ona yatak istirahati yazdılar. Eski tempoda antrenman yapamayınca kitap yazmaya başladı. Onun yakın dövüş felsefesi olan Tao ve Jeet Kune Do hakkında yazdığı kitap 9 dilde yayınlandı. Ancak Bruce artık bir an önce antrenmanlara dönmek istiyordu. Bir zaman sonra doktorların tavsiyesine uymayı reddederek çalışmalarına başladı. Bu filmlerde izlediğiniz o muhteşem dövüş sahnelerini canlandırdığında rahatsızlığı devam ediyordu. Ancak sahneler çekildikten sonra sırtına buz, ısıtıcılar, germeler konuyordu ve dinlendiriliyordu. Çektiği filmlerin yüksek hasılatı sayesinde Bruce kendi projesini devreye soktu ve 1973 yılında Ejder'in Dönüşü filminin çekimlerine başladı. Burada o hem senarist, hem yönetmen, hem başrol oyuncusuydu. O aksiyon filmlerinde yeni bir tarz ortaya koymuştu. Filminin çekimleri için İtalya'yı seçmişti. Bu, tarihte Avrupa'da çekilen ilk Çin filmiydi. Dövüş sahneleri için aktörler, figüranlar ve dublörleri değil, gerçek dövüş sanatı ustalarını seçmişti. Mesela 3 ayrı filmindeki en kritik dövüş sahnelerinde Bob Wall'u kullanmıştı. Bu aktör darbeleri almasını çok iyi biliyordu. Özellikle hassas yerlere. Bob Wall'a göre Bruce Lee, Çinlilerin psikolojisini çok iyi bildiğinden sahneleri onların zaafları üzerine kuruyordu. Bruce, Ejder'in Dönüşü filmindeki en can alıcı sahnenin final dövüş olmasını istiyordu. Bu sahne için ilk teklifi eski arkadaşı ve dünya karate ve kickboks şampiyonu Joe Lewis'e götürmüştü. Ancak Lewis bu teklifi kabul etmeyecekti. "Bu fikir hiç hoşuma gitmedi. Yapma dostum, ben bu rolde oynayamam dedim. Tüm dünya bana gülecek. Delirdin mi sen?" Joe hayatta sadece bir defa yakalanacak bir fırsatı böylece kaybetti. Bruce Lee, Kolezyum'da çekilecek film sahnesi için karate şampiyonu Chuck Norris'e gitti. Sinema eleştirmenleri ve özellikle de dövüş filmleri fanatiklerine göre bu sahne hala dövüş filmleri tarihindeki en iyi sahnedir. Bu sahne aynı zamanda Chuck Norris'in bir aksiyon yıldızı olarak miladıydı. Ejder'in Dönüşü filmi.